Merhabalar, bugün sizlere 5 Eylül 2019 Perşembe gününün astrolojik gündemini paylaşmak için bu videoyu hazırlıyorum. Evet, 5 Eylül 2019 günü aslında yine bu hafta içerisinde oldukça önemli günlerden birisi. Özellikle 2-8 Eylül haftası burç yorumlarında paylaşmış olduğum gibi bu hafta ekstra önemli ve ekstra ehemmiyet göstermemiz bir hafta. Zira hemen hemen her gün birden fazla gündemin olduğu ve duygularımızın, hayatımızın, ilgi odaklarımızın ve gündemimizin çok hızlı bir şekilde değiştiği bir hafta. Özellikle 30 Ağustos'tan sonra gerçekleşecek yeni ay ile beraber 2019'un rövanşını almaya başladığımızı ve artık her ne kadar 2019'un son aylarına gelsek de durumu toparladığımız ve ilahi adalet mekanizmasının çok hızlı şekilde çalıştığı bir süreç olduğunu belirtmiştim birçok videomda. Bu Eylül ayı da böyle bir ay olacak arkadaşlar. Başınıza gelen olumsuz olarak değerlendirdiğiniz her şeyde de mutlaka geçmişinizde yapmış olduğunuz bir hatayı sorgulamanızı tavsiye ederim. Evet, 5 Eylül günü sabah saatlerinde Ay Akrep Burcu transitini tamamlayacak ve Yay Burcu transitine başlayacak. Dolayısıyla biliyorsunuz Ay Yay Burcu'ndayken biraz daha artık derin konulardan ziyade yüzeysel konulara yöneleceğimiz ama aynı zamanda felsefi konulara merak salacağımız, daha meraklı olduğumuz, daha çok araştırma ihtiyacı içerisinde olduğumuz, okumak, araştırmak, öğrenmek merakı içerisinde olduğumuz günlerdir Ay Yay günleri. Bunun yanı sıra seyahat imkanları, yeni eğitimler, kurslar, yüksek öğrenimle ilgili projeler, uzaklara özellikle seyahatler, yurt dışı seyahat imkanı olanlar varsa yurt dışı seyahat olabileceği gibi hiç gitmediğiniz yerlere seyahatlerde yine Ay Yay burcundayken gündemdedir. Burada yeni insanlarla tanışmak, seyahatler vesilesiyle, eğitimler vesilesiyle yeni yerler keşfetmek, yeni ufuklara yelken açmak gibi hususlar Ayın Yay burcunda olduğu günlerde aslında yapılabilecek en iyi aktivitelerdir. Bunun yanı sıra bol bol dua etmek, hayata karşı bakış açımız, gerek siyasi gerek dini görüşlerimiz, bunlarla alakalı araştırmalar yapmak, bunlarla alakalı sorgulamalar, değerlendirmeler ve tartışmalar yapmak açısından da Ayın Yay burcunda olduğu günler oldukça uygun günlerdir. Dolayısıyla 2-3 gündür o Ay Akrep'in gergin enerjisi biraz derin, fazla derine inme ve fazla olayların arkasını deşeleme enerjisinden uzaklaşacağız ve biraz daha hayır, ben ne istiyorum, nereye gidiyorum, bu dünyada ne için varım, ne yapmalıyım, potansiyelimi geliştirmek için nelere başvurmalıyım, hangi yolları tercih etmeliyim, nerelere gitmeliyim, kimlerle görüşmeliyim ve neleri okumalıyım gibi soruların sorulacağı bir süreç aslında ayın Yay burcunda olduğu süreç.
Dolayısıyla bol bol gezmek, bol bol okumak, araştırmak, arkadaşlarımızla dost sohbetlerinde güzel seviyeli tartışmalar yapmak açısından da Perşembe günü oldukça uygun bir gün arkadaşlar. Şimdi Perşembe günü aynı zamanda maneviyatı yüksek bir gündür. Çünkü burada Jüpiter'in aktivasyonu oldukça hakimdir. Dolayısıyla aslında ayın da Yay burcunda olması bu hafta içerisindeki Perşembe gününün enerjisini katmerliyor. Burada özellikle bol bol dediğim gibi hayat görüşümüzü sorgulamak ve hayat anlayışımızı değerlendirmek ve özellikle maneviyatla ilgili bakış açımızı netleştirmek adına bol bol okumalar, araştırmalar yapabiliriz arkadaşlar. Bugünü bu şekilde değerlendirmekte fayda görüyorum. Dediğim gibi Jüpiter günü de olduğu için biraz pozitif düşünmeliyiz. Biraz daha hayata karşı iyimser bakmalıyız ki eğer pozitif düşünürsek pozitif hayata çekeceğimiz, negatifi düşünürsek de düşündüğümüzden daha fazla negatif hayatımıza çekeceğimiz, aslında ne düşünürsek fazlasını hayatımıza çekeceğimiz günlerdeyiz diyebilirim. Perşembe gününün enerjisi bu şekilde, bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Sabah saatlerinde özellikle ayın Yay burcuna geçişiyle beraber açısız bir ay gözlemleyeceğiz. Bununla beraber duygularımızı yönlendirmekte ve tam olarak neyi istediğimizi idrak etmekte zorlanabiliriz. Tabii ki gökyüzü içerisinde özellikle haftalık burç yorumlarında bahsetmiş olduğum iyicil etkiler, stelyumlar ve bunun yanı sıra zorlayıcı açılar da mevcut durumda. Öğle saatlerine doğru ayın Başak Burcu'ndaki Güneş, Merkür ve Mars'la sert bir açısı meydana geleceği için özellikle maddi konularda maddi beklentilerimiz ve kariyer gelirlerimizle alakalı geleceğimizin ne noktaya doğru evrildiği ve ne noktaya doğru dönüştüğü ve bizim buradaki aslında tatminimiz, hem maddi hem manevi tatminimiz ve kendimizi nasıl ortaya koyduğumuz gibi konularla alakalı gerginlikler ve çatışmalar yaşamak söz konusu olacaktır. Burada özellikle İkizler, Balık, Başak ve Yay burçlarının öncelikle etkileneceği ve şartların, koşulların oldukça esnek ve değişken olmasından dolayı kendimizi güvenli bir zeminde hissedememek ve tam olarak beklentilerimizin karşılanamaması gibi gerginlikler özellikle duygusal çıkışlar yapmamıza ve duygusal dengesizlikler yaşamamıza neden olabilir öğle saatlerine doğru. Öncelikle Mars, daha sonra Güneş ve daha sonra Merkür'le görünümde bulunacak Ay aslında bize saatlik, dakikalık ruh değişiklikleri yaşatabilecek. Özellikle öğle saatlerinde, öğleden sonra ilk saatlerde Ayın Mars'la gerilimli açısı duygusal krizler, öfke patlamaları ve ani öfke çıkışları gibi şekillerde duygularımızı ifade etmemizi sağlarken birkaç saat sonra Ayın Güneş'le yapmış olduğu sert açı ne istediğimizi tam olarak aslında bizim de bilmediğimizi fark etmemizi sağlayacak bir takım durumlar yaşatabilir. Özellikle bilinçaltımızda gelecek hayallerimiz, şu anki sosyal çevremiz, şu anki yapmak istediklerimiz ve bulunduğumuz nokta, belki çalıştığımız işten almış olduğumuz ücret, belki bulunduğumuz ilişkiden gördüğümüz değer, artık gündemimiz ve konumuz her neyse burada isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız, duygularımız ve mantığımız, hayallerimiz ve gerçeklerimiz bu ikilem arasında bir türlü denge tutturamamak ve aslında tam olarak karşımızdaki kişilere çıkış sergilerken tam olarak bizim de ne istediğimizi bilemememiz gibi bir gerçekle de yüzleşebiliriz ve daha sonradan yaklaşık bir saat sonra da Merkür'le yapmış olduğu sert açı. Özellikle bu da artık ifade noktasına geldiğimizi gösteriyor ve duygularımızı ifade ederken oldukça sert, oldukça iğneleyici ve eleştirel bir üslup takınabileceğimizi ve duygularımızı mutlaka ifade etmemiz gerektiğini, yani doğrudan bir ifade şekli değildir bu arada. Mutlaka duygularımızı eleştirerek, belki bir imada bulunarak, belki aslında zaman zaman nasıl diyeyim aşağılayarak, açıkça ben bundan rahatsız oluyorum şeklinde değil ama dolaylı yoldan ve imalarla ve eleştirerek karşımızdakini de aslında dolaylı yoldan bitirmek kastıyla hareket edeceğimizi söyleyebilirim. Çünkü Başak Burcu'nun tarzı budur. Başak Burcu aslında doğrudan duygularını ifade edemeyen ve çoğu zaman olaylara analitik yaklaşmaya çalışan ancak mükemmeliyetçi ve kusursuzluğu arayan bir yapısı olduğundan dolayı ve her zaman her işini mükemmel ve kusursuz şekilde yapmaya gayret gösterdiğinden bu şekilde davranmayan, tabiri caizse sallapati yapılan işleri veya şu zamana kadar kendisine yöneltilen ancak kendisini tatmin etmeyen konuları bu üslupla eleştirebilir. Başak Burçları insanları çok güzel idare ve tolere edebilirler. Belli bir noktaya kadar kendilerinden çok fazla fedakarlık yapabilirler. Genelde ön planda olmayan, genelde mütevazi olan, her ne kadar işin çoğunu o yapsa da geri planda durmayı tercih eden yapıdadır Başak Burcu karakteri. Şimdi gökyüzünde Mars'ın, Güneş'in, Merkür'ün ve Venüs'ün Başak Burcu'nda olduğunu görüyoruz ve aslında her birimizin hayatında Başak Burcu temaları oldukça hakim durumda. Dolayısıyla uzun zamandır birileri için, bir iş için, bir kişi için, artık konumuz her neyse, belki aileniz için, belki çocuklarınız için yaptığınız fedakarlıkların tam olarak karşılığını göremediğiniz gibi üstüne üstlük bunların sizin vazifeniz ve göreviniz haline gelmesinden dolayı yaşadığınız o sıkışmışlık ve bunalmışlık hissini Artık çok manipülatif bir şekilde karşıdakini aşağılayarak, karşıdakini yererek, karşıdakini eleştirerek ortaya çıkarabilirsiniz ki Ay ile yapılan sert açı, özellikle gün içerisinde gerçekleşecek olan bu sert açıda bu yetkiyi size verecek gibi gözüküyor. Artık bazı şeylerin patlama ve bitme noktasına gelindiğini gösteriyor ki zaten aslında Jüpiter'de girdiği her yeri abartacağı için duygularımızı biraz abartabiliriz. Burada fazla mükemmeliyetçi, fazla kusursuzluk arayışında olmadan neye kızdıysak ve neye sinirlendiysek onun tepkisini vererek, başka konuları dahil etmeden, haklıyken haksız duruma düşmeden kendimizi ifade edebilmeliyiz. Günün ilerleyen saatlerinde Ayın Jüpiter'le kavuşumuna şahitlik ediyoruz ve Ayın Jüpiter'le kavuşmasıyla beraber zaten Jüpiter'in 2019 yılının başından beri Neptün'le yapmış olduğu sert açı ve Başak Burcu'ndaki Venüs'le de gerçekleşecek olan sert açıyla Ay, Jüpiter, Venüs ve Neptün arasında çok ciddi bir gerilim ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu gerilimle beraber özellikle bilinçaltımız, geçmiş meseleler, bunun yanı sıra günlük sorumluluklarımız, sağlığımız, bilhassa psikolojik sağlığımız, ruh sağlığımız ön plana çıkacak ve tepkilerimizi çok abartılı şekilde vereceğiz gibi gözüküyor. Akşam saatlerinde enerjiler daha da geriliyor. Çünkü Ay-Jüpiter kavuşumuyla beraber aslında iyicil açılar gerçekleştirmiş olsaydı çok pozitif, çok manevi enerjilerin olduğu bir gün olmakla beraber ne yazık ki yaşadığımız hayal kırıklıkları, geçmiş pişmanlıklar, geçmişte yaptığımız fedakarlıklar, hatta ruh sağlığımızı etkileyecek seviyedeki sorumluluklar ve bu sorumlulukların ağırlıkları gibi konuların artık belli bir patlama noktasına gelmesi. Ancak bu şu şekilde olabilir arkadaşlar. İlla karşımızdaki insana patlama şeklinde değil. Duygusal olarak artık kendimizi dolmuş hissedebiliriz. Birçok beklentiye girdiğimiz alanda ve konuda beklentilerimizin tam olarak karşılanamaması ve bu konuda yaşamış olduğumuz hayal kırıklıkları artık bizim ruh sağlığımıza tesir etmeye başlayacak seviyeye gelebilir. Bu noktada yine aynı şeyi tekrar edeceğim ama fazla olayları olduğundan büyük görmemeye çalışalım. Ne olduğundan daha iyi, ne olduğundan daha kötü. Olduğu gibi görmeye çalışalım ki bu biraz zor olacaktır. Özellikle ikili ilişkilerde duygusal olarak kopma ihtiyacı ve duygusal kopuşlar, bağlılıkların artık nasıl diyeyim biraz zayıflaması gibi durumlar ortaya çıkabilir. Akşam saatlerine dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi günün ilk enerjileri daha iyicil, aslında kendimizi ifade edebildiğimiz ve sadece fazla eleştiren olmaktan kaçınmamızı gerektiren Ayın Yay burcunda olmasından mütevellit aslında biraz daha iyimser bir bakış açısı ve daha manevi bir gün bizi bekliyor olsa da ayın yapmış olduğu açılar ortamı biraz gerebilecek gibi arkadaşlar. Her birinize güzel bir gün diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklar, aşağıda yeni video fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Diğer videolarımdan haberdar olmak için de bildirimleri, yani zil tuşuna tıklarsanız, bildirimlerinizi açarsanız en azından videolar geldiği zaman hemen size bildirim gelir. Bu arada danışmanlık almak isteyen arkadaşlar Instagram'dan OPHİKUS Astroloji hesabını takip edip DM yoluyla ulaşabileceği gibi. Bunun yanı sıra evrenselkadimbilgi@gmail.com adresine de e-posta gönderebilirler. Hoşçakalın.